Eşler arasında bir nefret, anlaşmazlık ve geçimsizlik olur da meseleyi kendi aralarında çözemezlerse yapılacak iş şudur. Eğer geçimsizlik her iki taraftan veya erkekten kaynaklanıyorsa, kadının erkeğe gücü yetmeyeceği için her ikisinin aile efradından birer hakem seçilir. Hakemler her iki tarafı bir mecliste dinleyerek önce sorunu bulmaya, sonra onu giderip iki tarafı barıştırmaya çalışırlar. Bu konuda Yüce Allah şu yolu gösteriyor. Eğer hakemler gerçekten barıştırmayı, eşler de barışmayı isterlerse Allah bu işte onları muvaffak eder. Nisa dört otuz beş. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh aralarında geçimsizlik olan bir karı kocanın aralarını bulması için bir hakem tayin etti ve onların yanına gönderdi. Tayin ettiği hakem Hazreti Ömer'in radıyallahu anh yanına gelerek aralarını bulamadığını söyledi. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh adamı azarladı ve şöyle dedi. Yüce Allah kitabında, eğer hakemler gerçekten barıştırmayı, eşler de barışmayı isterlerse Allah bu işte onları muvaffak eder buyuruyor, çabuk git ve onların arasını bul, gel, dedi. Bunun üzerine adam geri döndü, niyetini güzelleştirdi, onlara güzel davrandı ve aralarını düzelterek geri döndü. Eğer geçimsizlik kadından kaynaklanıyorsa, erkekler kadınlar üzerinde velayet sahibi oldukları için, erkek kadına fiilen engel olur, icap ederse usulünce uyarır ve onu itaate zorlayabilir. Aynı şekilde kadın farz ibadetleri terk ediyor ve haramları işliyorsa, koca onu önce Allah rızası için bilgilendirir, uyarır ve sakındırır. Kadın isyanda ısrar ediyorsa, erkek usulünce onun kötü işlerine fiilen engel olur. Ancak her şeyde olduğu gibi kadını terbiyede de sıra gözetilmelidir. Önce güzel bir şekilde nasihat edilmeli, tavsiyelerde bulunulmalı, her türlü kötü hallerden çekindirmeli ve korkutmalıdır. Şayet kadın yapılan bu tavsiyelere aldırış etmiyor, kendine çeki düzen vermiyorsa, onu yatakta yalnız bırakmalı, kendisine sırtını dönmelidir. Bu tepkiye karşılık verip kendini düzeltmiyorsa, aynı odada olmak üzere yatağını bir günden üç güne kadar ayırmalıdır. Yapılan bütün bu ikazlara rağmen kötü huylarını terk etmiyorsa, bu takdirde doğruyu anlaması için gerekli yöntemleri uygulamalıdır. Adamın biri Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem gelerek kadının kocası üzerindeki hakkı nedir diye sorunca Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur.
Kendisi gibi onun da yiyecek ve giyecek ihtiyaçlarını giderir. Ona lanet okumaz, halkın içinde rezil etmez. Onu dövmez, ancak zaruret hasıl olursa fazla incitmeden dövebilir. Küstüğünde evi terk edip gitmez, gerekirse evinin içinde kalarak küser. Ebu Davud, Nikah kırk bir kırk iki. Koca, hanımına dini emirlerden herhangi birini yerine getirmediği için tepki gösterebilir, tavır alabilir. Atalarımız, gönül sevince samanlık seyran olur demişlerdir. Yuvadaki mutluluğun şifresi, rıza, vefa, sevgi ve sabırdır, diyor bir alim. Önce şunu bilelim, evlenen iki kişi birbirinin nasibidir. Bu nasip, Allah'ın ilminde kesinleşmiş bir takdirdir. Bu nasibe razı olmak imanın gereğidir. Ona helalinden ulaşmak farz olduğu gibi, ulaşınca hakkını korumak da farzdır. Hayırlı eş Allah'ın kuluna özel bir ikramıdır. Hayırsız eş ise dünyanın en ağır imtihanıdır. Ailemizin saadeti, onu acısıyla birlikte kabul etmeye bağlıdır. Bu işin temeli de rızadır. Ailede mutlu olmak için karı kocanın birbirlerinin her şeyinden hoşlanması gerekmez. Koca hanımının bir huyundan veya durumundan hoşlanmadığı zaman onu hemen gözden ve gönülden çıkarmamalıdır. Kadının kocasına karşı durumu da aynıdır. Kim bilir nefsimizin hoşlanmadığı o durum içinde nice saklı hayırlar vardır. Bu, ileride gözükecektir. Sabredilirse anlaşılır. Ailedeki mutlulukta rıza ve vefa çok önemlidir. Ailesine razı olan rahat eder. Vefa gösterenleri Yüce Allah mükafatlandırır. Bir olaya sadece nefisle değil, aynı zamanda vicdan, akıl, insaf ve sevgiyle de bakmalıdır. Sevdiğimizi kusuruyla kabul etmek mutluluk için ilk adımdır. Ayrıca onun yükünü çekmek, sıkıntısına sabretmek, hatasını affetmek, onun için hayır dua etmek iyi geçim için vazgeçilmez şeylerdir. Aslında sevginin zevki de bu çile içinde gizlidir. Bir ailenin çok basit tartışmalardan dolayı birbirine kızıp küserek hemen boşanmayı düşünmeleri doğru değildir. Bu konuda Yüce Allah bütün aile reislerini şöyle uyarmaktadır. Kadınlarınızla iyi geçinin. Eğer onlardan hoşlanmazsanız hemen boşamaya gitmeyin, sabredin ve şunu bilin, sizin hoşlanmadığınız bir şeyde Allah pek çok hayır yaratır. Nisa dört on dokuz.
Aynı şeyler kadından da istenir. Kusursuz dost arayan kimse yalnız kalır. Kusursuz insan nerede? Bir kimsenin iyi hali kötü halinden daha fazla ise o kimse iyi insan kabul edilir ve kusurları affedilir. Yeter ki bu kusurlar Allah'a şirk koşmak ve namusunu kirletmek gibi kusur ve günahlardan olmasın. Bu konuda rahmet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aile reislerine şu inceliği hatırlatmıştır. Kadın aslı itibariyle farklı yapıda yaratılmıştır. Onu sürekli aynı halde tutamazsın. Onunla bulunduğu o halde geçinmeye bak. Yoksa onu istediğim gibi dosdoğru yapayım dersen kırarsın. Onun kırılması boşamaktır. Buhari, Nikah, yetmiş dokuz, Müslim, Rada, elli dokuz. Haksız ve gereksiz yere boşamak ise, Yüce Allah'ın hiç sevmeyip gazap ettiği bir iştir. Diğer hadiste şöyle buyrulur, mümin erkek bir kusurundan dolayı hemen hanımına kızmasın. Onun bir huyundan hoşlanmazsa, hoşlanacağı ve razı olacağı başka bir huyu vardır, ona baksın. Müslim, Rada, altmış bir. En geçimsiz insanda bile hoşa gidecek bir taraf bulunur. Kadın veya erkek birbirinin önce iyi taraflarını düşünmelidir. İyi yönüne şükretmeli, kötü yönünü ise sabredip idare yoluna gitmelidir. Eğer bir kadın namus kusuru işlemiyorsa, onun diğer davranış bozukluklarına sabredilmelidir. Sabır ve idare ahlakına sahip olan kimse, hem emanetine aldığı ailesine iyi davranıp sevap alır, hem de çilenin içindeki huzuru yakalamış olur. Büyüklerimiz, hizmet nimettir diyerek büyük ve önemli bir gerçeğe işaret etmişlerdir. Çünkü insanın hizmeti hem kendine hem de etrafına faydalı olur. Yeter ki niyeti halis olsun. Ancak insanın sadece niyetini halis kılmakla yetinmemesi gerekir. Bu başlangıçtır. Halis niyetin ardından verilen işi en iyi şekilde yapmaya çalışmak, çalışma arkadaşlarının kalbini kırmamak ve hakkına riayet etmek gibi unsurlara da hassasiyet göstermesi gerekir. İyi bir niyetle dahi olsa etrafındakileri kırıp dökercesine hizmet etmeye çalışan kişi, hizmetin nimetlerinden ne kadar fayda sağlayabilir? Hizmet ortamı aynı zamanda bir ahlak okulu gibidir. İnsanları idare etmek, farklı görüşlere müsamaha gösterebilmek, öfkeye hakim olmak, bir arada olmanın getirdiği hukuka riayet etmek gibi birçok haslet hizmet ortamında öğrenilir. Hizmet bir okul gibi değerlendirildiğinde zaten bu gibi konular sıkıntı olmaktan çıkacak, işin tabiatı gereği böyle olduğu görülecektir ve hizmetin külfeti değil, nimeti olarak kabul edilecektir.
Allah rızası için hizmet etme gayesinde olanların göz ardı etmemesi gereken bir diğer konu ise aile ve hizmet arasındaki dengedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kişinin ailesi için yaptığı her harcama kendisi için sadakadır. Muhakkak ki kişi hanımının ağzına koyduğu bir lokma için dahi sevap kazanır buyurarak ailenin ve aile ile ilgilenmenin önemini bizlere göstermiştir. Vaktinin büyük çoğunluğunu hizmetle geçiren kimselerin ailesinin ihtiyaçlarını unutmaması gerekir. Dışarıya hizmet ederken aileyi ihmal etmek ne kadar doğrudur? Çevremizdeki insanlar kadar yuvamızdaki aile bireylerinin de bize ihtiyaçları vardır. Hizmetin getirdiği sorumluluklar nasıl diğer ibadetlerin aksatılmasını temize çıkarmazsa, aile sorumluluğunu da ortadan kaldırmaz. Ümmetinin her türlü derdiyle birebir ilgilenen ve büyük bir sorumluluk taşıyan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ailesini hiçbir zaman ihmal etmemiştir. Onlara gereken ilgiyi göstermiş, gönüllerini almıştır. Büyüklerimiz de aynı şekilde ciddi bir mesai harcadıkları hizmet ile aile arasındaki dengeyi korumuştur. Bizim sorumluluklarımız onlar kadar büyük olmadığı halde hizmetten dolayı ailemize zaman ayıramadığımızdan dem vuruyoruz. Halbuki bir insanın ailesine samimiyetle yöneldiği bir saat bile onların ihtiyacını gidermeye yeterli olacaktır. Ancak burada değinilmesi gereken bir diğer konu da eşlerin bu hususta birbirine gereken desteği göstermesidir. Eşi hizmette yoğun mesai harcayan kişinin bu işte eşine yardımcı olması, eşinin eksiklerini tamamlamaya çalışması, kendisinin de o hizmetten bir pay sahibi olması demektir. Tam tersine, destek olmak yerine sürekli bu yoğunluktan şikayet eden bir eş, işleri hem kendine, hem eşine, hem de çocuklarına daha da zorlaştırır. Yuva, aile fertlerinin güzel günler kadar zor zamanları da paylaşmasıyla, birbirine omuz vermesiyle yuva olur. Neticede hizmet edenin ailesini ihmal etmemesi kadar, eşinin bu konuda anlayışlı olması da önemlidir. Ancak bu şekilde orta yol tutturulmuş olunur. İki taraflı gayret olmadan ailede bu tür sorunların üstesinden gelmek çok zordur. Bu nedenle anlayış ve sabırla eşlerin birbirlerine yardımcı olması, birbirlerinin ihtiyacını gözetmesi gerekir. Bu aynı zamanda Rabbimizin rızasına götüren davranışlarından biridir. Aile reisine düşen görevlerden biri de hanımın hoşuna gidecek işler yapmak, onu sevindirmek, zaman zaman kendisiyle şakalaşmak ve onu rahatlatmaktır.
Bu onun sıkıntılarını giderir, öfkesini dindirir, üzüntülerini azaltır, yorgunluğunu alır ve kendisine çalışma zevki verir. Rahmet Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapıyordu. O yüksek derecesine rağmen ev halkının seviyesine inerek kendileriyle şakalaşıyordu. Bunu onlar için bir hak görüyordu. Bunun için tevazu gösteriyor, herkese derece ve seviyesine uygun davranıyordu. Aşk budur, edep bunu istiyor, dinimiz de bize bunu emrediyor. Allah Resulü, Yüce Rabbine ibadet için hazırlandığı zaman ayrı bir edep, ciddiyet ve tevazuya bürünürdü. Savaşlarda ashabının önünde ayrı bir heybet içinde endişesiz, korkusuz bir kahramanlık sergilerdi. Evinde hanımları ile birlikte olunca ise neşeli haline döner, tebessüm eder, rahat olur, herkesi rahatlatır, halktan biri gibi sade, sakin ve sıcak olurdu. Çocuklara karşı davranışı daha başkaydı. Onların diliyle konuşurdu. Çocuklarla arasındaki yaş ve davranış mesafesini rahatça kaldırırdı. Onların gönlüne girmeyi başarırdı. Çocukların elinden tutar gezdirir, kucağına alır öper, omzuna kaldırıp taşırdı. Bazan da diz çöker, onları sırtına alır, elleri ve dizleri üzerinde yürüyerek evin içinde dolaştırırdı. Arada bir de tebessüm ederek, "Bineğiniz ne güzel değil mi?" diyerek gönüllerini okşardı. Bütün bunlar ondaki yüksek ahlaktan kaynaklanıyordu. Hak dostları şu ölçüyü tespit etmişlerdir. Kim Yüce Allah'a ne kadar yakınsa, halka da o derece fakın olur. Yüce Allah'ın haklarını en iyi bilen ve en güzel koruyanlar, halkın haklarını da o derece güzel korurlar. Bu bir inceliktir, sevgi ahlakıdır. Kalpteki Allah, sevgisinin varlıklara yansımasıdır. Cenab-ı Hakk'ın aşıkları halkı sevmekten ve onlara hizmetten zevk alırlar. Bir gönül yapmak, Kabe'yi yeniden yapmak gibi sevaptır. Hoş edilen gönül, annenin, babanın, hanımın ve yavrunun gönlü olunca sevabı daha çok olur. Çünkü birinci hak onlarındır. Elinde sevgi sermayesi olan kimse bunu önce en yakınlarına harcamalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yapacağınız bir hayra önce en yakınlarınızdan başlayın buyurmuştur.